Bir başka konuya geçelim. Esas dedim ya biz Meral Akşener'i konuşacaktık. Çocuklar şu Meral Akşener'in meclisteki o konuşmasını bir getirelim. Yani niye tepki çekti? Ne dedi de Meral Akşener? Ya özellikle bu Biden'ın ifadelerinden sonra, soykırım ifadesinden sonra muhalefet garip bir şeye girdi. Yani Meral Hanım da beni şaşırttı açıkçası. Bir getirin Meral Hanım'ı.
Joe Biden'ın 24 Nisan'da yaptığı açıklamanın sonrasında da öyle oldu. ABD Başkanı Biden'ın sözde soykırım açıklaması milletimizi derinden yaraladı. Vatandaşlarımızın gözü kulağı doğal olarak Sayın Erdoğan'a çevrildi. Çünkü Sayın Erdoğan'ın ne diyeceği, hangi kararları açıklayacağı önemliydi. Türk devleti bu haksızlık karşısında ne yapacak, nasıl bir tavır alacak, milletçe onu bekliyorduk. Ama bir baktık ki kafası bozulana posta koymakla övünen dünya lideri gitmiş, yerine pek bir terbiyeli, pek bir şeker, pek bir minnoş, Mr. Erdoğan gelmiş. Rüzgar esse atarlanan Sayın Erdoğan çıkıp da şöyle hakkıyla bir "Ey Biden sen kimsin be, sen kimsin be" çekmek yerine Sayın Biden demekle yetinmek zorunda kalmış. Hatta milletimiz için ar meselesi olan bu meselenin aslında Sayın Erdoğan için Haziran'da yapılacak görüşmenin maddelerinden sadece biri olduğunu da bu vesileyle öğrenmiş olduk. Oysa Türk milleti tarihine atılan bu çamura karşı devletin başından dirayetli bir duruş bekliyordu. Rıza Zarrab için seferber olanların en azından bir nota vermesini bekliyordu. Müzik notasına bile razıydık. Kürecik ve İncirlik üsleriyle ilgili bir hamle bekliyordu. Güvenlik ve işbirliği protokollerini masaya yatırmasını bekliyordu. Sayın Erdoğan ise Biden'a kibarca sitem edip vere vere Ermenistan'a yaptırım sinyali verdi. Sayın Erdoğan yemezler. Ermenistan bu yalanı 100 yıldır söylüyor. Üstelik Erivan'la zaten bir ilişkin yok. Ayrıca o sözü de Paşinyan değil, ailecek evinde görüştüğün kadim dostun Joe Biden söyledi. Konuyu sektirip işin içinden sıyrılmanın, kaçıp saklanmanın manası yok. Sen 5000 yıllık Türk devletini temsil ediyorsun. Ne kadar farkındasın bilmiyorum ama.
Şimdi Mustafa, Bu videoyu biraz geri sarın. Hani orada Meral Akşener diyor ya, o hareket yapıyor. Ey deseydin. O bölümü bir getir. Oranın üzerine önce bir metinle Meral Hanım'ın o böyle taklitvari bir şey yapıyor ya. Onu bir metinle onun üzerinde yorum yapmak istiyorum.
Türkiye'yi ekonomik ve diplomatik Erdoğan nefret ettiğine koyamıyor.
Bir geri sarın o videoyu.
Beğenmediği
Çok enteresan.
Meral Akşener.
Ya ben bir şey söyleyeceğim. Yani sen bana katılmazsın ama yani Meral Akşener İyi Parti sokakta topluyor, partisinin grup toplantısında dağıtıyor.
Doğru söylüyorsun. Yok yok, katılmıyor değilim.
Yani partisinin grup toplantısı, yani partisinin grup toplantısında dağıtıyor.
Meral Hanım'ı çok eski tanırım. Hadi sen de ben de iyi tanırız. Evet yani
Bak getirin o şeyi.
o dik duruşunun yanından bile geçemiyor. O diline sakız ettiği eski Türkiye'nin başbakanlarının memleketin zor zamanlarında gösterdikleri devlet insanlığının kırıntısını bile gösteremiyor. Yazıklar olsun. Maalesef artık şu bir gerçek ki Sayın Erdoğan'ın bize yutturmaya çalıştığı yeni Türkiye aslında maalesef çok Joe Biden'ın yeri bozulana post rüzgar esse atarlanan Sayın Erdoğan çıkıp da şöyle hakkıyla bir ey Biden sen kimsin be, sen kimsin be çekmek yerine Sayın Biden demekle yetinmek zorunda kalmış.
Yani bu bir kadın, yani hem bir lider hem bir kadın. Yani o hareketini orada Meral Hanım, bak tekrar söylüyorum. Kişiliğine, şahsına bir eleştiri değil bu. Yani şu hareket ne ya? Sen kimsin be? Sen kimsin be? Ya bu nedir Allah aşkına ya? Ya bir kadına yakışabilecek bir şey mi ya?
şimdi tabii
Ya bir de mesela ironi yapıyor.
aynen.
Abi ironi yaptığını zannediyor. Korkunç. Ben şunu söylüyorum, tekrar ediyorum. Meral Akşener sokakta topluyor, partisinin grubunda dağıtıyor. Alın sizin olsun. Bu konuşma nedir ya? Şimdi yorumu sana bırakıyorum.
Estağfurullah.
Tayyip Erdoğan ne dedi? Sayın dedi. Başka ne dedi?
Kime?
Biden'a.
Ya arkadaş şimdi bir kere ben bu soykırım olayına kafadan şöyle bakıyorum sevgili Hadi. Biz niye savunma yapıyoruz arkadaş? Bir dakika ya.
Yani Biden çok amiyane, hani kusura bakmasınlar ağır olacak belki de, it yürür kervan yürür ya. Ya biz soykırımcı mıyız kardeşim? Asla değiliz. Aksine soykırıma uğrayan biziz.
Tabii.
Biz niye bir savunma içindeyiz? Biz niye defans yapıyoruz? Ha, saldıralım mı? Tamam. Söylemiş. Ya Allah aşkına ha büyük felaket demiş, ha soykırım demiş. Yani kendimizi niye kandırıyoruz? Büyük felakette neyi kastettiklerini bilmiyor muyuz?
Zaten söyleyeceği de belliydi.
Adam da söyledi, söyleyeceğim dedi.
Hay geçmişte de bu şeyler, Biden'ın Tayyip Erdoğan dostum diyor ya.
Aynen.
İşte şey diyor, Meral Hanım diyor evinde ağırladığı dostum dostu değil ki Tayyip Erdoğan yıkacağım demiş ya.
Ya dostu olsa ne olur, olmasa ne olur? Mesela bakayım burada notlarım arasında vardı bir yerde ama şimdi uğraşmayayım onunla. Bak Ronald Reagan da söylemiş zamanında. Ya hani ben bir kez daha söylüyorum. Emin olun büyük felaket demesiyle soykırım demesi arasında benim için bir farkı yok. Burada soykırım falan yok. Burada Türk düşmanlığı var. Türkiye düşmanlığı var. Biden da bunu yapıyor. Zaten Biden gelmeden söyledi. Kaldı ki seçim beyannamesi içinde var bu.
Var, söz vermiş.
Seçilirsem diyeceğim dedi. Seçilmeseydi diyemezdi. Ha seçilmeden başkan yardımcısı olarak dese bir anlamı olur muydu? Ayrı. Başkan yardımcısı kalır mıydı? Ayrı. Ben onu bilmem. Ama adam daha bağıra bağıra dedi ki ben iki şey yapacağım. Bir, Türkiye'de muhalefete artık açık destek vereceğim ve Recep Tayyip Erdoğan'ı bitireceğim dedi. İki, Türkiye'ye soykırımcı olarak tanıyacağım dedi. İkisini de şimdi yapıyor. Aslında soykırım diyerek bunun üzerinde Tayyip Erdoğan ve Türkiye düşmanlığı, Türkiye'yi bitirme planı devreye giriyor.
Devreye giriyor.
Şimdi hani Cumhurbaşkanı çıktı. Dedi ki Biden oraya gelirsen bacaklarını kırarım senin.
<laughs>
Ne oldu abi? Ya bir kere bakın yine söylüyorum. Akıllı siyaset yürüteceğiz. Ve büyük yürüyüşün önüne kimsenin geçmesine engel olmayacak.
Ama ben burada Tayyip Bey'i hatalı buluyorum.
Ya şöyle.
Şundan dolayı hatalı buluyorum. Yani kardeşim sen hakikaten boyun uzun, işte yani gücün yerinde, masaya yumruğunu vurdun mu deviriyorsun. Yani burada çıkıp Biden'a yani sayın mayın demenin bir anlamı yok.
Tamam.
Ulan de geldim oraya senin ağzını burnunu kırarım. Yok bilmem ana avrat küfür etseydi mesela.
Tamam.
İşte yani o zaman ne olurdu?
Meral Akşener'in de CHP'li Faik Öztrak'ın da gazını almış olurdu.
Emin misin?
Yani öyle yapması gerekiyor.
Olur mu, sen öyle mi düşünüyorsun ya? O gün de çıkacaklardı, sen Biden abimize nasıl böyle söyle?
Yok abi bak ben eleştiri, ben şimdi Tayyip Bey ben tavrını ana avrat küfür edecekti.
Ya yok git hadi ya.
Bak yok bak.
Hiç.
<laughs>
<laughs> Şakanın sırası değil mübarek gün. Oruç al. Ya iftara Ankara ile buranın arasında fark var ama oruç kafamıza vurdu diyecek millet.
Bak küfür edecekti. Bak Meral Hanım'ın da yanına alacaktı. Bak Meral Hanım'ın da yanına alacaktı.
Ha. Hatta Kemal Bey de sol tarafına.
Tabii. Ankara'dan İstanbul'a yürüyeceklerdi, küfür ede ede.
Tabii.
Pankartlar bilmem neler. Yani bunu yapması gereken Tayyip Erdoğan çıkıyor.
Biden şaşırma, sabrımızı taşırma. He?
Mesela ya bunlar bir eylem Metinciğim.
Mesela.
Yani hep böyle.
Doğru. Küreci İncirliği kapat diyor. Ya bak arkadaş.
Ya
Kusura bakmayın ama Meral Hanım.
ben bu konuda sana katılmıyorum. Tayyip Bey o yürüyüşü yapmalıydı.
Doğru. Doğru. Doğru söylüyorsun.
Yani Biden'a neyse.
Evet. Şimdi Anadolu'da güzel bir söz vardır. Hanımefendinin konuşması üstüne söyleyelim. Bekara karı boşaması kolaydır kardeşim. Kolay. Otur, salla oturduğun yerden. Onu de, bunu de. Şimdi arkadaş diyor ki ar meselesi diyor. Peki arkadaş. Bu bir ar meselesi. İktidar yapamadı. Sayın Bahçeli çok ağır, Cumhur İttifakı'nın bir bileşen olarak çok ağır açıklamalarda bulundu. Siz ne tavır aldınız? Meral Hanım, Kemal Bey, HDP'nin tavrının yanındaysanız onu birazdan seninle konuşuruz ayrıca.
Tabii, tabii.
Onu ayrı bırakıyorum. Ama Kemal Bey'e, Ali Babacan'a, Ahmet Davutoğlu'na, Temel Karamollaoğlu'na ve Meral Akşener'e soruyorum. Siz ne tavır aldınız? Siz ne tepki koydunuz? Ya da siz ne açıklama yaptınız? Şimdi ne diyor?
Biden'a karşı mı?
Evet ne diyor? Cumhurbaşkanı ne demeliydi diyor. Ey, ne et mi diyor? Ne diyor? Ne dedi orada ya?
Ey, ey, bu nedir be?
Be.
<laughs>
Sen de hadi.
Sen bir daha söyle bakayım be.
Sen de pöh deyip korkut bir Biden'ı.
Be. <laughs>
Ya
Mesela Meral Hanım nasıl korkutabilirdi Biden'ı?
demokrasi dilendiğiniz adama siper olmaktan vazgeçin. Allah var ya, Allah bu milleti bu Biden sevicilerin eline teslim etmesin kardeşim.
Ben merak ediyorum. Meral Hanım mesela bak hareketlere bak. Abi Biden böyle bir hareketten korkar mı?
Ne?
Bak şirinliğe bak ya.
Dahasını söyleyeyim ya. Şimdi sen Biden'a höt hüt beh büh deme. Cumhurbaşkanı demedi hadi. <laughs> Sen de deme. Ama dön ülkenin Cumhurbaşkanına tavşan de ya. Ya bu ne?
Minnoş.
Minnoş de işte. Minnoş diyor. Kedi. Öbürü kedi dedi ya, kedi gibi. Bu da minnoş yani. Ya bunlar ya siyasetin gerçi sözün değil, siyasetin bittiği yerdeyiz hadi.
Meral Akşener'e ben yakıştırmadım o ifadeyi. Bak o yani minnoş.
Hangisini yakıştırdın? Yani mesela söyleyin. Amirallere zevzek demesi.
Ya da atıyorum Millet İttifakı'na gevşek denilmesi.
Ama amirallere zevzek demesi doğruydu.
Daha da geçtim. He? Ya anladım. Dedi de ne oldu? Dedi de ne oldu ya arkadaş? Zevzek derken zevzeklik yapmayacaksınız. Dönüp özür dileme noktasına gelmeyeceksiniz. Şimdi ne diyor HDP açıklamasını? Cıvık diyor değil mi? Cıvık. Ya şu yaptığınız ne ya?
Tabii.
Ya bu ne ya?
Ben hakikaten sen tam adını koydun. Bu görüntü ben Meral Hanım'a yakıştırmıyorum ama çok cıvık bir görüntü.
Cıvık ya.
Yani böyle şey gibi bak bak hareketlere bak.
Bak bak.
Allah aşkına.
Ağır ol molla desinler diye bir söz vardır. Biraz ağır ol kardeşim.
Bak hareket, şu hareketlere bak. Allah'ını sever.
Ya stand-upçılar asla çok da severim, çok da gülerim, çok da hoşuma giderler. Hatta biraz onların argo kullandığı şeyler vardır, dil vardır. Biraz küfürü de karıştırırlar ama gülerim. Çok da severim ama sen stand-upçı değilsin. Sen bir siyasi partinin genel başkanı yardımcısı.
Abi inanılmaz bir şey ya.
Genel başkanısın ya.
Bak hareket vallahi bak bir şey söyleyeyim.
Bu nedir ya?
Ben irrite oluyorum ya.
Evet.
Ya ben bunu söyledim biliyor musun? Ya ayıptır ya. Neyse.